Merhabalar. Bugünkü dersimizde D harfini öğreneceğiz. Bu videoda ve bütün videolarımda kullanılan tüm ürünler kendi tasarımım ve kendi üretimim olan ürünler. Edinmek, yararlanmak, almak isterseniz videonun altındaki açıklama bölümünde link koydum. Oradan Trendyol, hepsi burada ya da kendi sitem olan MİNTİKBİRLER Blogspot sistemden daha uygun fiyatla alabilirsiniz. Neler var ürünlerim arasında? Bir güzel yazı defteri, küçük boy alıştırma defteri. Yine yazı satırı var. Bu kalemlerle kullanabiliyorsunuz, tahta kalemi. Okul öncesi dönemde okuma yazma öğretmek amacıyla esas ürünüm olan alfabe harflerin yazımıyla ilgili kendi kitabım. Grafiği, tasarımı, her şeyi bana ait ve alfabe kartlarımız var. PVC kaplı. Ayrıca dikte tabletim var. Arkası deri, önü PVC. Cepleri var. Harfleri alıp dizerek kelimeleri oluşturarak kelime ve hece çalışması yapabiliyorsunuz. Şimdi bugünkü dersimizin konusu D harfi. D harfini kendi kitabım üzerinde nasıl yazmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, onu anlatmaya çalışacağım. Videomuz, sayfamız ortalamaya bakalım. Evet. Bugüne kadar A, B, C, Ç öğrendik. Bugün D harfindeyiz. Deli davulcudayız. Bu harfe geldiğinizde bu videoyu açıp çocukla beraber izleyebilirsiniz ya da kendiniz izleyip çocuğa anlatabilirsiniz. Çocuğun başarılı olması için öncelikle birkaç etken var. Bir, yeterli ve doğru seçilmiş ders araçları, gayretli bir öğretmen, çocuğun ilgisi, severek yapması ve bilinçli bir anne baba, veli desteği gerekiyor. Bu dört şey masanın dört bacağı gibi. Bu dört bacaktan bir tanesi eksik ya da kısa olursa o çocuk başarıda zorlanır. Ne dedik? Öğretmen, gayretli öğretmen, bilinçli veli, doğru ders aracı seçimi ve diğeri neydi? Çocuğun ilgisi demiştik. Şimdi çocuğun ilgisini korumak için onu mutlu ederek, gülerek, eğlendirerek, dramayla, oyunla çalıştırmamız gerekiyor. D harfi bize bugüne kadar büyüklere D diye seslendirmişlerdi. Bu harfin doğru seslenme yöntemi D'dir. Yanına E koymadan seslendiriyoruz. D.
Masamız çocuğun göğüs boyunda, defterimiz çocuğun vücuduna 45 derece açıda, rahat yazabileceği, göreceği şekilde ışık soldan gelecek ve çocuk dirseğini, bileğini, dirseğine kadar olan kısmı masanın üzerinde olacak. Tendonları masanın tahtasına şu şekilde yaslanmayacak. Bu tendonlar ezilirse çocuk parmaklarını istem dışı olarak kapatmak zorunda kalacak. Beyinden gelen bilgiler el kaslarına ulaşırken bir darbeyle karşılaştığı için çocuk sürekli bir mücadele halinde olacak. Parmağını açarken ve kapatırken şu tendonlarına gelen masa darbesinin zararını yaşayacak. O yüzden çocuğun rahat hareket edebilmesi için tendonlar masanın üzerinde ve rahat olması lazım. Sadece bilek oynayacak yerinden ve üç parmak oynayacak. Omuz ve dirsek kesinlikle yerinden hareket etmeyecek. Bu hatırlatmadan sonra bununla ilgili videom var YouTube kanalımda. Onu da izleyerek ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. D harfinde dediğim gibi seslendirme yöntemi D şeklinde olacak. D harfinin yazımında iki temel çizgi kullanıyoruz. Kırmızı ve mavi. Büyük harfte, küçük harfte, büyük ve küçük D harfleri baba çizgisiyle ayak çizgisi arasını dolduracak şekilde boyutlandırılması gerekiyor. Birinde büyük bir davul, diğerinde de küçük bir davul var. Birinin davulu önünde, biri arkada. Şuradaki resimde olduğu gibi bir deli davulcumuz var. Büyük D yapmak için büyük bir davul var önünde. Küçük D olduğunda da küçük davulu da arkasında. Davulcu deli olduğu için iki tane davul almış. Birini önüne, birini arkasına koymuş. Büyüğü yaparken büyük davulu hatırlatacağız. Küçük D'yi yaparken de davulcunun arkasındaki küçük davulu göstereceğiz. Bununla bu küçük D ile küçük B birbirine çok karıştırılır. Çocuklar bunun yönlerini karıştırırlar. O yüzden topu arkada olan deli davulcu, topu önde olan akıllı baba. Akıllı baba topu önünde. Babanın B'si, akıllı topu önünde. Deli davulcunun topu arkasında. Bu çağrışımı, bu hikayeyi ona anlatmamız ve zihnine kabullendirmemiz gerekiyor başlarken, öğretirken. Şurada ister davulun D'si dersiniz, isterseniz bu deli davulcu ne anlama geliyor? Çağrışımını yazdım. Bu benim yöntemim, çağrışım yöntemi. Çağrışım neymiş? Davula tokmak, yani çomak vurma taklidi yaparken D sesi çıkarınız. Burada davulun D'si, deli davulcuyu hatırlatmak için şöyle kalemi alın. Mutfaktan da bir tane yoğurt kovası getirin veya bir küçük tepsi getirin. Mesela şu olsun.
Şunu bir davulmuş gibi düşünün. Şöyle yoğurt kovasını tutun bir elinizle, diğer elinizle şöyle vurarak d, d, davulun d'sı. Şu çomak vurma hareketi bir süre sonra elinizde kalem olmadan, çomak olmadan şöyle yaptığınızda davula vurma hareketini hatırlayacak ve d sesini ve deli davulcuyu hatırlamış olacak. Dolayısıyla çomak vurma taklidi yaparken d sesini çıkarınız. Deli davulcunun önünde kocaman davulu var. Büyük D. Kocaman davul olan büyük D. Deli davulcunun. Büyük D. Ve arkasında da davulu var. O da küçük D. Yani şu davulcunun önündeki büyük D'nin topu, arkasındaki küçük D'nin topu şeklinde yapıyoruz. Davulda da zaten D harfi var. Hareketimiz de dediğim gibi çomak vurma. Bir yoğurt kovasıyla bunu ona oynayarak, işte eğlendirerek, gülüşerek biraz siz çalın. Biraz yoğurt kovasını çocuğa verin, o vursun. D, D, davulcu gibi, Ramazan davulcusu gibi ya da düğünlerdeki davulcu gibi onu taklit etsin. Ve şu hareket onun hafızasına işlemesi gerekiyor. Siz şöyle yaptığınızda ya da o böyle yaptığında davula çomak vurma hareketi olarak çağrışımında, bu zihninde çağrışım olarak ona hatırlatacaktır. D harfinde dediğim gibi defterimin, kitabımın bütün sayfalarında, bütün harflerde renkli noktalar kullandım. Bu özel bir yöntem. Hiçbir kitapta böyle bir doğruyu yönelten, doğruyu garantileyen bir kitap yok. Bu kitap size, çocuğa doğru kas hafızasını öğretmek üzere özel tasarlanmış bir kitabım. Kendi tasarımım, her şeyiyle baskısı dahil her türlü grafik tasarımını kendim yaptım. Bu kitapla çalışan çocuk evde öğretmen olmasa dahi ilkokulu okumuş herhangi bir veli desteğiyle şu renkleri öğrenecek. Önce kırmızı, sonra mavi. Varsa bir de sarı. Üçüncü sırada da sarı. Bu renk önergesini uyguladığı zaman çocuk bütün harfleri doğru yapacaktır. Kedimiz geldi ya da kedimiz dışarı çıkmak istiyor. Bir saniye lütfen. Gel kuzum. Koş. Evet. Yeşil çembere kalemimizi koyuyoruz. Bütün harflerde kural bu. Yeşil çember kalemi koyma noktasını ifade ediyor. Çocuk yeşil çembere kalemini koyacak. Önce kırmızı çizgiyi, sonra da mavi topunu, mavi çizgiyi yaptığında doğru yerden başlayıp doğru yönde hareket etmiş olacak ve yine mavi yönergesiyle de harfin geri kalanını da doğru bir şekilde yapmış olacak. İki renkli bir harf. Yeşil çembere koyduk. Kırmızı. Yeşil, sonra mavi noktasından başlayarak Mavi yaptığımızda kuralına uygun bir D ortaya çıkmış oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken harfin hiçbir şekilde üst çizginin, baba çizgisinin üstüne çıkmaması, ayak çizgisinin altına geçmemesine dikkat ediyoruz. D harfinde kuyruk yok, alta geçen hiçbir şey yok. Üst kattaki komşularımızı rahatsız eden bir parçası yok ya da alt kata geçen bir parçası yok. Üst kata ve alt kata geçmeden kendi evimizin içinde başı tavana dokunacak, ayakları yere basacak, harfleri kişiymiş gibi, insanmış gibi hatırlıyorsanız hep diyoruz. Kişiselleştirin. Harfin başı ayağı şeklinde, şu da bacağıymış gibi düşünün. Birinci bacak ayağı yere basıyor. Sonra mavi noktaları da yine baba çizgisinden ayak çizgisinde birleşecek şekilde birleştiriyoruz. Bu sayfa üzerinden gidilerek noktaları izleyerek yazılan belirgin sayfa. Küçük D'de daha sonraki sayfalarda daha zorlaştırıcı bölümler var. Küçük D yaparken yeşil çembere kalemimizi koyduk. Yukarıdan aşağı önce kırmızı, sonra maviden başlayarak topu. Topumuz çocuk çizgisinin, bak şurada çocuğun başından gelen çizginin altında ayak çizgisinin aralığında olması gerekiyor. Yukarı ya da aşağı sapını şu şekilde uzatmayacağız. Uzatmışsa hemen sileceğiz ve onun doğruya ve güzele, doğru ve güzel yazının nasıl olması gerektiğini onu ikna etmemiz gerekiyor. Ve kuralları öğretmemiz gerekiyor. Bir süre sonra çocuk bu kuralları öğrendikten sonra bütün harflerde aynı kuralı uygulayacaktır. İki harfimizin de boyu baba çizgisiyle ayak çizgisi arasında. Bakın baba çizgisi yeşil çembere koyduk. Baba çizgisi. Küçük D'de de yine yeşil çembere koyduk. Baba çizgisinden ayak çizgisine. Birinin davulu önünde ve kocaman, diğerinin davulu arkasında ve küçücük. Davul dediğimiz şeyin, harfin toplarını sembolize ediyor, çağrışım yaptırıyor. Deli davulcu. Deli davulcu. Delinin de D'si, davulculuğun da D'si, davulun da D'si. Dolayısıyla D'yi vurgulamış oluyoruz ve hareketimiz de davula çomak vurma. Siz şu hareketi yaptığınızda her D yazarken ve okurken, okuturken hatırlayamadığında şu hareketi yaptığınızda davulun da D'sini hatırlayacak. Siz bu harfi dikte çalışmalarında anlatırken bir tane yarım elma gibi bir şey vardı diye tarif etmenize gerek yok. Şu hareketi yaptığınızda direkt harfi hatırlayacaktır. Evet, bu belirgin sayfamız. D'yi bu kurallar doğrultusunda yazdırdık, çalıştık. Birinci sayfayı 10, 20, 30, 40 tane büyük ve küçük var. Arkasında 40 tane büyük ve küçük var. Bu sayfada da dediğim gibi hep bütün harflerde kural ve Yöntem aynı. Bakın burada harflerin noktalarını azaltmışım. Yeşil çembere kalemini koyacak ve dik bir şekilde aşağı ayak çizgisine kadar inecek. Ve sonra mavi noktaları birleştirerek, noktaların üzerinden giderek kuralına uygun bir D harfi yapacak. Yine şurada örneğin yeşil çembere koymuş ama noktalar eksik. Aşağı doğru yere ayak çizgisine bastıracak alta geçmeden, sonra mavi çemberleri takip ederek D'yi tamamlayacak. Eksik tamamlama sayfası. Yine bir eksik tamamlama sayfası daha. Yeşil çembere koyduk. Siyah noktanın üzerinden geçmeyi önemseyerek üzerinden geçecek. Dik bir çizgi oluşması için gerekiyor. Sonra da mavi noktaları birleştirerek D yapacak. Kalemimizin ucu çok ince olmayacak. Noktaları kapatacak. Hem de kalemimizin ucu çok ince olursa çok sık sık kırılır. Defteri yırtar, çocuğun keyfi kaçar. Bıçakla açın. Kalemi bıçakla açın mutlaka. Üçüncü aşama burasıydı. Dördüncü aşamaya geldiğimizde artık boş bir sayfa gibi. Bu boş sayfanın da amacı şu. Çocuk 100 kere, 120 kere yapmış. Artık aynı harfi buraya geldiğinde artık kendisinin yapmasını istiyoruz. Yeşil çembere koyduk. Dik bir çizgiyle aşağı doğru inmesi gerekiyordu. Noktayı da koymuşum. Aferin. Düz bir çizgiyi çizdik. Alta geçmedik, durduk. Şimdi şu mavi noktaların üzerinden geçecek şekilde D'nin diğer topunu, yani davulunu yapıyoruz. İşte bu. Aynısı küçük D'de de benzer eksiklikler var. Yeşil çemberden başlayarak önce bir uzun çizgisi var. Sonra da mavi noktaları birleştirerek bir arka topu var. Burada küçük D harfinde karpuzun kabuğunu kesecek şekilde bir kesiş var. Yani D'nin şu çizgisi karpuzun içine girmiyor. Karpuzun şöyle kabuğu var ve üstten gelen çizgimiz o kabuğun tam üzerinden geçecek. İçine, yani şu şekilde içine girmeyecek karpuzun. İçini göstermeyeceğiz. Bunu yapmak için karpuz keserken çocuğa bu oyunu gösterin. Evet, davulcu, deli davul. D harfimiz bu kadar. Bunu artık dikliğe önem vermek istiyorum videolarımda. Bir gün sabah iki sayfasını yaptırdınız. Başarılı oldu. Ona bir ödül vaat ettiniz. Parka gittiniz. Öğleden sonra eve geldiniz. Akşam veya diğer iki sayfayı yaptınız ve D harfini öğrendi. Bu kadar alıştırmayla çocukların %90'ı öğrenecektir. Öğrenemeyen de olabilir. Çocukların yaşı, çocuklar için 3 ay bile çok şey fark eder. Yani atıyorum 6 yaşında, 5 yaşındaki bir çocukla 5,5 yaşındaki çocuk arasında çok büyük farklar olabiliyor. O yüzden çocukları zorlamayın, çocukları kıyaslamayın. Başka çocuklarla İşte o çok güzel yapıyor da sen yapamıyorsun da o ne kadar başarılı da sen başaramıyorsun. Kesinlikle özgüvenini, okula, derse karşı olan sevgisini olumsuz etkileyecek etkili şeylerden, cümlelerden kesinlikle uzak durun. Ders, yazı elbet öğrenir ama özgüvenini bir daha kazanması yıllar, ömür boyu çeker o çileyi. O yüzden çocuğu kesinlikle kıyaslamadan onu eğlendirerek, gülerek, gülüşerek, keyifli alan zamanlar geçireceksiniz. Dramaları uzatın, şu oyunları uzatın. Tekrar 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 yapın. Biraz o yapsın, biraz siz yapın. Eğlenceli olsun. Ve ders çalışmak için çocuğu çok sevdiği bir film izliyorken o filmden koparıp ders çalışmaya zorlamayın. Arkadaşlarıyla, çocuklarıyla, kuzenleriyle bahçede oynuyorken o oyundan onu alıp eve gel ders çalışacağız demeyin. Keyfini bozmayın. Dersi, defteri, kitabı ona düşman etmeyin. Evet, D'yi öğrendiğimizi farz ediyorum. Kural belli. Önce kırmızı, sonra mavi noktaları izliyorsunuz. Şurada da yönergesi var zaten. Önce yeşil çembere koy. Önce kırmızı, sonra mavi, sonra sarı, sonra yeşil. Yeşil sadece büyük E harfinde var. Yeşili unutun. Kırmızı, mavi ve sarı sıralamasını öğrenen tüm çocuklar harfleri sınıftakinden, öğretmen nezaretindekinden bile doğru yapmak zorunda kalacaklar. Şimdi dikte şeyimizi, tabletimizi alacağız. Ve D harfimizi de, D, D değil, D harfimizi de diktede kullanmaya başlayacağız. Evet. Dikte tabletimizi de aldık. Dikte tabletimiz dediğim gibi arkası deri, önü PVC, ceplerden oluşan bir tür tablet. Kameraya sığıyor mu bilmiyorum. Şurası harfleri dizmek için, alttaki satır da kelime oluşturmak için. Şu kamerayı biraz daha yukarı kaldırırsam sanırım biraz daha iyi görünecek gibi. Nispeten. Tamam. Ancak bu kadar sığabiliyor.